Dünkü basın toplantısındaki tavrından adım atma ihtimali, geri adım atma ihtimali olduğunu düşünüyor musunuz Mansur Yavaş'ın?
Net, net bir geri adım ben beklemiyorum. Yani bu kamuoyunun da zaten anlaşılır ve e, kendi irtibatını ve prestijini e, ciddi manada sarsar.
Hı hı.
E, net bir geri adım atmaz. E, söylemesi gereken şeyleri bence gerektiği yerde söylemeye devam eder. Yani burada da mesela o Melih Gökçek dönemin, döneminde adı tamamen yolsuzluklarla anılan ve herkesin bildiği ve kabul ettiği. Yani siz Ankara'da gidin A K P'lilere gidip bile gidip sorsanız Melih Gökçek'in yolsuzluk yaptığını kabul eder. Yani ben yaşadım yani on sene Ankara'da. Zaten bu bilinen bir şey. Herkesin bildiği bir şey. Kendisi zaten görevden, Mansur Yavaş hatırlarsanız seçim kaybederek e, gitmedi. Zaten en baştan Erdoğan görevden aldı.
Hı, Melih Gökçek. Hı hı.
Görevden almasının sebebi de zaten gırtlağına kadar yolsuzluğa batmış olmasıydı. Bunu herkes zaten biliyor. Yani Mansur Yavaş da buradaki çifte standarda e, dikkat çekiyor. Yani bundan sonrasını e, göreceğiz. Biraz burada geri adım, yani Mansur Yavaş dönemi e, yolsuzluklarına dikkat çekmek tam olarak iktidarın e, rahatsız olacağı bir şey değil. Asıl bence onun iktidar daha fazla rahatsız edeceği şey adaylığını koyması.